Bakın babam bana dondurma aldı. Fıstık. Çok güzel.
Kime hava attığını sanıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya?
Ay yeme yeme, pislendi, görmüyor musun? Ya niye öyle bir şey yaptın Miray, günah değil mi?
Yo, ayıp değil. O da gelip bize hava atmasaydı asıl onun yaptığı ayıp.
Ya Kelebek abla, ben bunu kıskandırmadım. Yalan atıyor. Babası ona dondurma almadı diye gelip benim dondurmamı hep beni kıskanıyor ya. Yere atıyor dondurmamı.
Öyle mi dersin? Miray doğru mu söylüyor Azat?
Şey. Yo, öyle bir şey yok. Azat yalan söylüyor. Ayrıca ben dondurma sevmiyorum.
Sen boku bile seviyorsun, boku.
Ya Orhan amca sen niye öyle söylüyorsun? Ufacık kız ya. Neyse bekle, sana da dondurma alacağım.
ufacığı?
Tamam mı Orhan amca?
Anasına sor bakayım ufacık mıymış?
Tamam. Sana da dondurma alacağım. Miray sana da alacağım. Burada bekleyin, geliyorum, tamam mı?
Hadi bakayım, geliyor.
Güzel bunu alalım. Miray herkese dağıttım. Al bakalım, bu da senin.
Aa, teşekkür ederim Kelebek abla.
Orhan amca şimdi sana dondurma almadım, sigara aldım. Al. Sen dondurma yemesen de olur. Püfür püfür iç, tamam mı?
Allah.
He. Ne söylemek istiyorsun takipçilerimize, abone olsunlar mı?
Like atın, abone olun.